Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 30'a katla kazı kazan değil de mega altın kazı kazan kazıyacağız. Bu kartı artık değiştirmek istedim, 30'a katlayı. <clears throat> Bugün 5 tane mega altın aldım. Şimdi kazımaya başlayalım bakalım. Bu sefer bir şeyler çıkacak mı? Hep beraber görelim. Önce şöyle bonusları kazıyalım. Evet. Bonuslardan bir şey çıkmadı. 29, 12, 30, 24, 15 ve 8. Şöyle biraz şöyle yakınlaştırmaya çalışayım. Evet. 02, 06, 07, 07, 20, 16, 10, 23, 19, 13, 25, 13, 26, 03, 22, 28, 05, 04, 01, 27. Evet, ilk kartımız boş çıktı. Şimdi hemen ikinci kartımıza geçelim. Şunu birazcık yansıması. Evet, 25, 12, 23, 13, 11, 9, 9, 11, 12, 13, 26, 17, 03, 29, 05, 8, 22, 28, 18, 02, 15, 30, 0, 24, 19. Yani şunlar çıksaymış güzel olmuş. 1, 10, 0, 6. Evet. İkinci kartımız da boş çıktı. Hemen üçüncü kartımıza geçelim. Bakalım bu bonustan başlayalım. Araba. Bonuslar tırt. Evet. <clears throat> 1, 5, 7, 10, 24, 27. 15, 0. Yani bu 5 tane kart aldık. Hiçbir şey çıkmazsa üzücü olur yani. Yani 3'te 0. Dördüncü karta geçelim. Bonuslar boş. 5, 6, 10, 9, 25, 28, 13, 23, 22, 14, 20, 0, 6, 0, 1. Bir tane bile bir şey çıkmadı. Vay be. Gerçekten çöp bir kart yani.
Yani şundan bonuslardan bile bir şey çıkmadı. Artık son kağıdı da kazıyoruz. Yani bir şey çıkmayacak muhtemelen de. Herhalde bir daha bu karttan da alacağımı sanmıyorum. 18. Yani bir rakam bile çıkmadı. En azından kendini amorti ederdi diyeceğim ama o da yok yani. 5 tane kağıttan hiçbir tane ikramiye çıkmadı arkadaşlar. Yani bu benim şanssızlığım mıdır bilemiyorum. Yani yapacak bir şey yok tabii ki. Evet. Şöyle bakın, şurada iki tane 7 çıkmış mesela. Burada 7 olsa 900 lira para. Tek karttan alacaktık. Yani kontrol edeyim ben de tekrardan. Yani muhtemelen benden sonraki kartlardan alan kişi peş peşe ikramiye bulacak. Parayı kazanacak herhalde. Evet, şurada da iki tane 21 var. Yani 700'de bundan ikisi 1500 lira güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani diyeceğim o ki siz siz olun. Mega altın almayın. Mega altın zarar. Gerçi hepsi de zarar ama <laughs> mega altın daha bir zarar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.